T V sekiz ekranlarına Doya Doya Moda'ya hoş geldiniz.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz efendim.
Efendim, yeni senenin ilk programı ve de yepyeni stüdyomuzda bomba gibi müthiş yarışmacılarımızla tekrar karşınızdayız.
Oh.
Yeni haftamız, yeni senemiz tekrardan hayırlı, uğurlu, bol bereketli olsun efendim.
Amin efendim.
E bir de ne yaptık? Soluğu yepyeni stüdyomuzda aldık.
Evet.
Ah ne güzel.
O kadar güzel ki saray gibi bir yerin içindeyiz yani. Çok beğendim ben burayı. Enerjisi çok güzel bir kere.
Yeni bir yıl, yeni bir stüdyo ve Gülşah'cığım, tüm ekip arkadaşlarımızın ellerine sağlık.
Evet. Evet. Canım. Ben de zannettim bütün ekip arkadaşlarımıza nasıl teşekkür ediyorum.
Yok, hayır, hayır.
<laughs> Dedim öyle bir söylüyor, Allah Allah. Serdar bana niye teşekkür edecek acaba diye düşündüm bir anda. Peki konseptimiz neydi?
Yeni yıl kararlarımı uyguluyorum.
Yeni yıl kararımı uyguluyorum.
Hiçbir şey anlamadım.
Beğenmediler.
Konseptimiz neydi?
Yeni yıl kararlarımı uyguluyorum.
Peki neredeydik?
Kadıköy.
Öyle mi? O zaman Hülya alalım seni, hemen başlayalım. Hoş geldin.
Hoş bulduk Gülşah Hanım.
Nasıl geçti yılbaşı gecesi?
Çok güzel geçti. Ben de Kıbrıs'taydım.
Süper. Gülşah'la beraberdin.
Gülşah'la birlikteydim. Kardeşimle. Çok güzel, çok keyifli geçti. Çok güzel girdim.
Süper. Oh maşallah. Evet peki Hülya. Anlat neler oluyor?
Önce Yağmur'la ilgili konudan mı başlayayım?
Evet ondan başla.
Tamam. Şimdi Cuma günü e, buradan çıktıktan sonra bir dakika önce başını anlatayım. Biliyorsunuz Su'yla bir karşı karşıya gelmişlerdi. Su ona biraz sesini yükseltmişti.
Aynen.
Hatta ben yaptığının yanlış olduğunu, çok fazla yükseldiğini. Ya ben doğru olanı, gerçek olanı gördüğümü anlattım ve suyu karşıma aldım. Hatta Su bana sen avukat mısın? İşte avukatı mı, avukat gibi konuşuyor falan gibi şeyler söylemişti. İşte ben bu durumda Yağmur için suyu karşıma almış oldum. Çünkü onu haklı gördüm ve müdahale ettim sevdiğimde bir arkadaşım olduğu için. Sonra Cuma günü buradan çıktıktan sonra suyun arabasına bindiğini gördüm Yağmur'un. Başkaları da binmişti, onlar beni hiç ilgilendirmiyor. Eda falan da vardı arabada. Ondan sonra hatta Yağmur'a sordum galiba, e, hani ne yapıyorsun falan gibi, eve bırakacak bizi falan dedi.
Yo, nereye gidiyorsun?
Ondan
Kimlesin dedim. Suyleyim dedim.
yok, onu sonra mesaj attığımda söyledi.
Bir dakika Eda sen niye bindin?
Hocam e, bir yarışmacı arka...
Ha, her şey, her şeye şey olacaksın ya. Hani her bir konuya vakıf olacaksın. Her konu hakkında bilgin olacak.
Hocam şöyle söyleyeyim, o gün geç çıktım.
Paparazzi gibi geziyor bu.
Hocam o gün geç çıktığımız için Su kibarlık yaptı.
Evet.
Benim arabamda yer var dedi. Birkaç yarışmacı
Niye bizim ekip arabalarımızda yer yok mu? Bir sürü arabamız var kapıda.
biraz geç çıktığımız için o gün daha erken çıkabilmek adına Su böyle bir kibarlık yaptı bize ve diğer yarışmacılara.
Hmm.
Evet.
Sonra ben bunu hiçbir şey demedim. Çıktım gittim. Dört kişi arabadaydılar. Sonra mesaj attım ben Yağmur'a. Sonra beni aramadı sormadı demiş ya, aslında ben daha o gün mesaj attım. Suyla eğlenmeye gitmiş. Yani ben suyu karşıma alıyorum onun için. Burada tartışıyorlar, bir şeyler oluyor. Sonra suyla zaten bütün hafta sonu gece gündüz suyla birlikteydi. Doğru mu?
Değil. E, sen bu bilgiye nereden ulaştın Hülya?
Nasıl değil? Görüyorum sosyal medyasında çünkü.
Stalkluyor ya.
Çünkü storylerden sürekli izliyor.
Yağmur'un.
Ha.
Ve şey kendi söyledi, suyla birlikteyim. İkiniz misiniz değil mi? Çok şaşırdım yani buna. Hani ne ara bu kadar samimi oldunuz? Ne ara dışarıda görüşmeye başladınız? Hani burada...
Pardon bir dakika, peki bir şey söyleyeceğim Hülya'cığım. O zaman sen ne ara Yağmur'la samimi oldun? Aralarında bir hafta var, öyle değil mi?
Ya şöyle Gülşah Hanım, onlar tartıştılar ama.
Aşkım.
Ben
Gülşah Hanım.
Ben bir şey söyleyebilir miyim?
karşıma aldım kızı.
Tamam, bir, bir bitti mi?
Ben kızı karşıma aldım.
Bitti mi? Konuşabilir miyim?
Hani Yağmur'a geldi, bağırdı, çağırdı, bir şeyler oldu.
Okey.
Yani sonra hiç konuşulmadan birdenbire dışarıda bir samimiyet.
Evet.
Ben de sonra bir şey, bunu ayrıca sorun etmedim. Yağmur diyor ki beni hiç arayıp sormadı hafta sonu. Bir özür bekliyorum. Ne özürü dedim ya, ben senden özür dileyecek ne yaptım? Ben sana elimden geldiği kadar burada yalnızsın, hemşerimsin diye destek olmaya çalıştım. Bunu söyleyince ben bu konuyu anlattım. Hani ben de buna birazcık bozuldum yani.
Ee,
Önce bir e, Su konuşsun, sonra da Yağmur seni dinleyeceğiz, evet.
evet, e, zaten geç kalındığı için benim davet ettiğim konusunda hemfikiriz. Ee, hani yardımcı olmak amaçlı. Onlar da evlerine geç gitmesinler diye. Ee, o gece biz bir plan yaptık. Ee, dışarı çıktık. Sonrasında bir arkadaşımızın çok fazla, eski sporcu olduğumuz için ikimizin de çok fazla ortak arkadaşımız varmış. Sonradan fark ettik. Bir arkadaşımızın doğum gününde denk geldik. O gecenin sonrasından bahsediyorum ben. Denk geldik. Sonrasında storylerde tabii ki gene aynı ortamda bulunduğumuz için e, aynı şeyler düşünülmüş. E, ama şöyle bir şey var. Burada her kavga eden ömür boyu küs mü kalıyor? Ben, ben daha böyle bir şey
Hayır.
Orası da doğru.
görmedim.
Peki bir dakika. Yağmur sen de söyle, sonra bir şey söyleyeceğim. Evet.
Gülşah Hanım, burada tabii çekim dışı da çok vaktimiz olmadığı zaman, kameralar olmadığı için e, konuşmaları çözüm yolu olduğu zaman görünmüyor bunlar kamerada. Ben zaten çıktığımda konuştum. Arkadaşlarım galiba burada e, dostluk fobisi var burada. Ben onu anladım. Çünkü sen onunla oturamazsın, kahvaltı etme, onunla oturdun, günaydın dedin. Yahu ben böyleyim. Hep böyle olacağım. Kin tutamıyorum. İster mutlu olursunuz bunu görür, ister mutsuz olursunuz.
Senin kin tutamadığını zaten biz biliyoruz da ben şunu merak ediyorum. Sen e, Yağmur için suyu karşıma aldın de, aldım dedin ya. Cuma günü burada böyle bir şeyler yaşandı. Ve onun hemen akabinde sen onun arabasına bindin ya. Mesela madem böyle düşünüyorsunuz her ikiniz de, niye mesela Hülya'yı arayıp davet etmediniz?
Hülya ile biz zaten konuştuk bu arada.
Hayır, giderken bana hadi sen gel falan gibi bir şey olmadı.
Daha sonrasında.
Ben eğlencede görüyorum Yağmur'u bir
Ha, tabii ki.
Zaten Yağmur seni davet etmeyecek, Su seni davet edecek.
yerde. Ya o zaten
Yağmur için tartıştıysanız o zaman sen Yağmur'u niye davet ediyorsun, Hülya'yı davet etmiyorsun?
Şöyle, e, benim Yağmur'la
O zaman sen boşuna mı suyu karşına almış oldun?
hiç önemli değil Gülşah Hanım bunlar. Bana gittikten sonra
Evet, beni bu konuda bir aydınlatın bakayım. Cuma günü bunlar yaşanıyor, sonra ne oluyor?
Benim Yağmur'la olan e, problemime kendisi dahil olduğu için ben Yağmur'dan daha çok aslında Hülya'ya sinirlendim. Çünkü benim Yağmur'la aramda olan bir konu neden üçüncü kişi olarak o dahil oluyor? Şimdi Hülya ile Eda kavga etse ben bu konuya dahil olmayacağım sonuçta. Çünkü neden? Beni alakadar etmez.
Doğru.
Çünkü onların arasında olan problem.
Doğru.
Şimdi Hülya bana e, Yağmur'un avukatlığını yaptığı için e, ve Yağmur gelip bana bu konuyu çok açık ve net bir şekilde anlattığı için biz zaten aramızda problemi çözdük. Ama Hülya üçüncü kişi olarak hala konuyu uzattığı için ben Hülya'ya sen o tam program yayınlandığında izleriz o zaman.
herkes yorum yaptı bununla ilgili Su, sadece ben yapmadım. Sadece ben yapmadım. Herkes yorum yaptı.
Yalnız şöyle bir şey var Hülya. Sen mesela, özür dilerim örnek vereceğim. Aleyna ile yakın arkadaşım bitti değil mi? Sizde biten bitiyor. Ben insanları bir yere kadar tolere edebiliyorum ve bu durumdan çok memnunum. Bunlar kamera önünde konuşulamadı çünkü orada o gece bitmişti.
Bana ne ya?
Çekim bitmişti.
Tamam bana ne?
Anladın mı?
Tamam ne
O
Çekim bittiği için
yaparsanız yapın ama bana
zaman neden storyleri
ha, sana ne yani?
ne?
izliyorsun?
Ben zaten özür bekliyorum bilmem ne dedin diye sen.
Tamam. Ama bir şey diyeceğim.
Bana ne?
Beni buradan vuramazsın, mağdura yatma.
Gidin eğlenin, gezin tozun, bana ne?
Ben burada yalnızım falan filan diye.
Ne mağduru, ben niye mağdur olacağım?
Bir şey söyleyeceğim, konuşup
Ben, ben nasıl mağdur olabilirim ya?
Sana diyorum ki bir şey diyeceğim. Üste çıkmak için bağırma.
Ben bu yarışmada ben mağdur mümkün değil.
Ben ben derken sen ne
Ben, ben, beni, beni,
Mümkün değil.
oluyor yani anlamadım ki ben.
Bihter'ini diye.
Ne mağdurluğundan bahsediyorsunuz ya?
Diyorum ki sana ay Hülya dinleyecek misin? Ya kabullenemediğin, bak kabullenemediğin için şu an dinlemek istemiyorsun.
Sizinle eğlenceye gelmedim diye mağdur mu olacağım ben şimdi? Ya kabullenemediğim bir şey yok.
Ama ben sana sakince anlatayım. Ben şuraya konuşayım, sen duymak istersen duy. Ben seni sevdiğim için ve sana kırıldığım için bir özür bekledim. Ben kameralara şunu demedim.
Özür bekleyeceğim bir şey yok benden.
Hayır, neden özür beklediğini de söyle.
Hülya bana hata yaptı.
Sen şimdi bugün diyorsun ki e, bütün gün çünkü Hülya sen ve Su'nun bir araya gelmesini, bütün hafta sonunun beraber e, geçirmenizi konuşmuş.
Evet. Evet.
Hülya konuşmaya başlamış. Bunun sonrasında sen de demişsin ki pekala benim burada e, evim yok, barkım yok, ben otelde kalıyorum, Hülya bunu biliyor. Peki Hülya niye bana sormadı?
Evet, evet.
E hep suyla birlikteydin zaten bütün hafta
O zaten bunu söyledim Yasemin Hanım,
Hani niye
sonu.
inanın.
beklediği özür, beklediğin özür bu zannediyorum.
Evet bu yani zaten ben demiyorum ki Hülya bana hata yaptı aramadı.
Hayır, ona gelene kadar
Kendisi bile ona gelene kadar ben aynı şeyi söyledim. Su arayacağına sen arasaydın senle vakit geçirirdik.
Su arayacağım dediği de ben zaten mesela daha cuma günü olmuş.
Tamam.
Çıkmışız, sen akşamına kızla eğlenmeye gidiyorsun.
Tamam. Tamam. Sana diyorum ki kamera...
seni rahatsız etti galiba.
biz onun kararını burada verdik zaten.
Rahatsız, rahatsız eden aslında o değil. Bu arada ilk ben söylemedim. İlk bunu o söylüyor. Tık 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 suyla oturdu. Üçü Eda işte Su.
Evet. O sefam olsun, iyi yapmışım ne güzel.
Ay Sefa ya bana ne ya?
Pardon. İstediğimi yaparım tamam, sana ne?
İstediğini yap zaten.
Yağmurcuğum, şimdi şöyle bir durum var.
Bana ne?
Hülya Suya karşı seni koruduğu için ve sana da yakın olduğu için cuma akşamı böyle bir iletişimsizlik,
Evet. Evet.
Korudu derken su Yağmur'a ne yaptı ki?
bir arada
Birlikte bir, bir şey bir şey oldu yani.
neyse yani Yağmur'u koruduğu için Hülya, hani sizin bir araya gelememeniz hafta sonu onu üzmüş.
Peki şöyle bir şey olabilir miydi Serdar Bey?
Yanlış mıyım?
Bana zaten sordu.
Onun isteği benimle olmak değildi zaten Serdar Bey.
Kimle gidiyorsun dedi bana.
Onun, onlar sardılar birbirleri, kafalarını çok güzel anlaştılar.
Evet evet haklısın, anlat anlat seversin sen.
Onun öyle bir isteği yoktu zaten. Benimle vakit geçirmek, benimle konuşmak onun isteği o değildi.
Ya ne alakası var?
O yüzden diyorum ki bana ne?
Hülya sen nereden nereye geldin?
Yani ne yaparsanız yapabilirsiniz
Pardon ya, sen nereye
Senin hayatında hiç
yani.
çekiyorsun?
spontane bir şeyler gelişmiyor
Serdar Bey
Arkadaşım.
mu?
bana zaten kendisi kimle gidiyorsun dediğinde su yazdım ben ona. Mesajlar da hatta duruyor. O zaman cuma günü bana şunu sorsaydı, ben su dedikten sonra görüldü atıp günlerce cevap vermemektense Yağmur senin suyla bir problemin yok muydu? Niye çıkıyorsun deseydi yine cevabını alırdım benden.
Hayır şimdi seninle
Bana ne?